Ben de YouTube video çekeyim bahaneyle Osmanlı şey gelmişken.
Sunucuya katılım bu başarısız diyor bu arada.
Neden?
Bilmiyorum. Bir daha davet atabilir misin?
Bakayım. Oyuna girebilirsem.
Dünya aç gözü.
Oyunu ayarlayabilirsem eğer.
Ben giremiyorum ben senin yanına.
We have taken objective Apples.
Kafama şey takıldı ya.
Bekle çağır. Hı.
Neyse şey ne zaman geliyor? Furkan sen ne zaman geliyorsun?
Soner
Evet.
istek attım. Gel.
We have taken objective Butter.
Evet bastım tamam. Oyun bulunamadı diyor kanki.
Oyun bulunamadı ama. Şu an Big Shake'siz öyle dememesi lazım. Sen olduğun oyundan çıksana bir.
Çıktım oradan.
Bir daha attım istek. Bir daha atıyorum.
We have taken objective Duff.
Sunucu katılım başarısız. Kanka ben bir oyunu kapatak çekiyorum dur.
Tamam. Ay Allah.
5-6 kere deneyin oluyor diyor. Bayram abinin infoları bir saat sonra verme şeyi beni bitiriyor. Kapadım oyunu öyle diyor. Arka plan sesini almasın diye DB'yi çok kısınca sesini daha azaltır. Ama şu an çok iyi. Arka plan sesi falan hepsi gitti. Ya o bir tane şey var işte bu serisinin. İşte yüksek gürültü engelleme bilmem neyi.
He.
O düzeltiyor. Atıyorum kuş sesidir.
Şurada bir araç var.
Almıyor da.
Nerede oğlum o araç? Araba vardı burada bir yerde. Gördüm. Bekle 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 bekle.
We have lost objective Charlie.
Devam.
Bayram abi oyuna gireceğim Bayram abi.
Haydi aslan parçam.
Oyuna girersen abi çok müteşekkir olurum.
We have lost objective Apples.
Tamam şu an iyiyse daha bozmam bunu da yani. Böyle kalsın. Dün de o zaman çok boğuk geliyordu benim sesim. Ha girdim davet atmana gerek kalmadan.
Ah be öldüm. Geldi mi kankim?
Geldim.
Gel hemen benim mangayı Osmanlı'dayız.
We have taken objective Charlie.
Adamlar A bölgesine ele geçirdi. Basacağız A bölgesini şimdi.
Bakayım arkasına. Tamam seslerim düzelmiş.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam sen. Tamam. B'ye gel.
A sentry kit is available near your location.
Tamam, Himmet abi gecikecekmiş. Acil video gelmiş eline. Yapması gerekiyormuş.
Tamam. Ya ben senin yanına geliyorum. Sana geldiğim an ateş altında kaldım.
Ah! Adamlar B'ye geliyor. B'ye geliyor. Boş ver sen. B'de pus geliyorlar. Arka tarafından. Arka tarafından gelecekler. Arka taraf. Öldüğüm kısım. Üf ya. Gerçekten böyle bir şans olamaz ya.
Yaktı lan beni. Neyse güzel geldim. Silahımı değiştireceğim. Bu ne? Benim...
Salsana beni şuradan. Heh.
Hah, Mert ölme.
B'ye veriyoruz. B'yi veriyoruz ya.
Geliyorum yanına. Beraber alacağız orayı.
We have lost objective Butter.
Bayrağın alt adam kaynıyor. Yaktım adamları.
Öldü biri.
O.
Biri yatıyor içeride.
Evet fark ettim.
Saatinde benim mermi kardeşim hemen yanında çok yüksek sesler açıp dizi izliyor. Kulaklık takmadan açıp tamam.
Adam var, adam var. Aldım. Güzel güzel. Bizi İngiliz atmış bak. Bak bak bizi İngiliz atmış. Biz Osmanlı'daydık normalde.
Topladı Soner.
We have taken objective Butter.
Toplattılar abi. Tamam onun uygulamasını atarım ben sana. Nur. Liseli ciddi zaten. Onun içinde Sonar diye bir ayar var. Oradan yap.
Bas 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 bas. A'yı veriyoruz. Bir yandan nasıl neyse C'yi tutalım.
Şeyi alalım ya biz.
Osmanlı'ya mı geçsek ya? Bizi niye geçirtmiyor? Otomatik buraya attı. Ölmemiz lazım. Ölünce döneriz. Tamam.
Ha, karşı takım full dolu. Geçemezsin ki. Boşa deneme.
Yapma be.
Hiç deneme atar yavru. Sen ne yapıyorsun lan?
Yukarıda bir bombardıman uçağı var. Bombalayacak bizi birazdan.
Ne oturdun onu?
Vallahi bombalı. Benim mermim bitti ya. Cephane lazım. Acil cephane lazım.
Bir şeye takıldım ben.
Mermi sandığı almamışım. Aksi gibi bende.
We have taken objective Apples.
Benim havan nerede burada? Kur.
Beni vuracağım adamı vurdu ya.
Hadi oğlum.
Tam arkamdaymış.
Güzel oyaladım bayağı, oyaladım bayağı.
Evet oraya adamlar geliyordu. Bunlar.
Kanka, benim mermi ihtiyacım var acil.
Bunlar.
Ah, antitank yiyoruz, antitank. Öldük.
Hocam bunun her yerinde adam var. Ben anlamıyorum.
Aynen öyle, her yerinde adam var. Şunu mermi sandığı yapayım şuraya. Tekrar C'ye.
3'e 4 gidiyorum.
Osmanlı geçemiyoruz değil mi? Bilerek yapıyorlar ya.
Hayır geçemeyiz.
Hakem.
Kanka arabayı durdur da ben de geleyim.
Arabada ben değilim şu an süren.
Lan beni niye almadı? Ben almadım, ben almadım. Burada yedim. Şu an bir ton farm yapmışım. Ne kadar save aldı? Önce sen save almış.
C'yi bombalıyorum.
Almıştır ya. Niye almasın? Ev varsa alır. Yoksa almaz.
Haydi bakalım. Bizim adammış o. Hop hop hop. Ay, örtüsünü. Çık yukarı, çık yukarı, çık yukarı. Mermi sandığı. Güzel, sürün sürün sürün.
Ben yine adam görmeden ölmeyeyim ya.
Senin uçağını. Gel gel gel.
We have taken objective Charlie.
Biri bana fena vurdu ha. Bir canım kaldı.
Ortalık karışık.
We have lost objective Apples.
Nerede adamlar?
Tek save yok. Ha şu ev var ya oradalar.
Oo, hepsi sollu geliyor. Hepsi sollu geliyor.
Kaldırır mı seyirci beni? Bekleyeyim bir. Kaldırdı lan. Kaç. Nereye kaçıyorum görmüyorum ama.
Uçak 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 uçak.
Kanka cidden nasıl oynadığımı görmüyorum şu an. Ölüyorum ölüyorum.
Evet, bir tık şu an kaos ortamı var. Çok güzel bomba, adamın uçağı düştü.
Bir uçak da bana verin de adamların üstüne düşeyim oraya. Ne oldu?
D'nin orada adam var ya. Oo, çok kalabalık ortalık. Hop aldım.
Adamın bombaya oturdum şaka gibi ya.
We have lost objective Butter.
D'nin oradan bir adam geliyor.
Senin oradan mı?
Evet, evet, D'nin oradan adam deryası var böyle, adam deryası.
D'nin orada adam geliyor. D'ye bakıyorum kimse yok.
D bölgesinden bizim buraya çok sayıda adam gelmekte.
Kamyonla geliyorlar.
Oo, C'nin karşısında sniper kaynıyor. Bizim uçak mı lan o, bizim uçak? Tamam. Tamam, iyiyiz, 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 iyiyiz. Bizim uçak. Hı. Düşman uçağı var. Bombardıman yukarıda. Bize geliyor.
16 vurdum da.
Oo, oo, öldürdü bizi. Kendi de mi öldü? Hadi.
Vuramadım.
O yerde sürüklendin sen, nasıl ölmedin ya? Of. Ucu ucunu kaçırdık.
Ben yakın oynayayım. Bununla vuramıyorum uzaktan.
Aldıracaklar bana şimdi teleskop 2. A'yı vermemiz.
Bunun adı ne?
Hı?
Mondragon dürbünlü mü ne öyle bir şey. Bayram abi. Bayram abi hayırdır hoşuna mı gitti?
Kanka A'ya basıyorum ben. Olmayacak böyle. Puanı yetmiyor.
Aa keskin nişancı var lan şurada.
İkisini de öldürdüm. Aa, sniper ölmemiş. Başka bir şey öldürmüşüm.
Lan çekil ben vuracağım onu ya.
Oo, oo. Dağlar sniper kaynıyor.
Ya bir şey söyleyebilir miyim? Adamın durduğu yeri gördünüz mü? Adam bizim adamı yakmış tamam mı Mert? Yakan silahın adı ne? Onunla yakmış.
Evet.
Başında bekliyormuştu. Ben de kaldırıyordum.
Oğlum dağdan kaynıyor. A'yı alamadık o yüzden.
Şurada adam var. Zar zor vurdum yemin ediyorum ya.
Ver bana mühimmat. Kendi kendimi doldururum ben mühimmatımı. Çok uzak ya orası.
Mondragon'ların hepsini açtın mı?
A'yı almamız çok zor.
Eren abi bu yayında 50 kere söyledi. Bence A'ya gidelim. Bizim Bey'den doğup A'ya gidelim.
Çok güzel oldu şimdi işte.
Ha oyunda mesela Osmanlı'nın şeylerini full şey yapmışlar. Güçlü göstermişler. Fark ettin mi?
Nasıl?
Alması zor yapmışlar.
Yo, alması zor ne var oğlum? Hiçbir şey yok ki o alması zor nasıl?
Genelde hep Osmanlı tarafı kazanıyor ya.
Yo, öyle bir şey yok. Biz çoğunlukla kaybediyoruz hatta. Bu şansı bazen kazanıyorsun da genelde kaybediyoruz biz mesela.
Adamın beklediği yere bak.
We are losing objective butter.
Mert bir ölüyorum. Yok böyle bir şey.
Ben bir şey yapacağım.
9 kere ölüyorum.
Ben bayağı öldürüyorum adam da.
Sen neredesin şu an? Sen bir şeydesin. Aa, motora geçmiş.
Evet. İndim.
Yani A'yı duvardan şey yapıyorlar. Lan niye indin?
Kanki neden indim? Tepede adam kaynıyor. Tepedekileri temizlemeden kazanamayız A'yı.
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Beni daha demin şurada vurmuşlardı. Bak şurada biri koşuyor.
İlerliyorum oraya ben.
Bunda işaretleme yok ya, o çok kötü.
Aa, vuruldum vuruldum vuruldum.
Biri sıkıyor. Arkadan biri sıkıyor.
Beni kaldırabilir misin?
We have taken objective Apples.
Alırım gel.
Adam atla inmiş. Eyvallah.
Atla.
Adam atla inmiş oradan, tamam mı?
Bence orada bekleme. Bak sen yine öleceksin.
Öldürdüm öldürdüm.
Sen yine öleceksin. Dur.
Tamam öldürdüm. Kitle olursa iyi olur ama şu an.
Hadi abi. Biri takip etti. Teşekkür ederiz. Onun sesini çok az duydum. Onu benim arttırmam lazım.
Koş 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 koş. Tepede sniper var.
Hangi tepe? Yön ver.
Benim gittiğim yer sağ tarafım.
Sen gittiğin yer. Sen neredesin? Seni de kaybettim. Çok güzel.
Pusuyor bak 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 bak.
Peki,
Av tüfeğiyle vurdu beni.
motoru ben alayım da.
Ana hem sniper hem shotgun'ı varmış. Vay
Ha, motor da mı yanıyor? Motor yanıyormuş.
Yanıyor yanıyor. Bombardıman uçağıyla oynayabilir miyim ki acaba?
Kötü şey de mi? Aa harbi lan. Talepler destek.
We have lost objective Charlie.
Soner uçağa gelebilirsen müsait zamanda gel.
We have lost objective Duff.
Tamam bir yerde öleyim. Bütün. Aa Q ile işaretleniyormuş Mert.
Evet.
Bana bunu niye söylemiyorsun oğlum?
Sormadın.
Dedim ya neyle işaretleniyor, işaretlenemiyorum dedim.
Bombaladım C'yi.
Mesela şöyle yapıp.
Çok güzel.
Eyvallah Erdigün. Ya şu motorla ben gideyim bir yere ya. Yanmıyor değil mi bu?
We have taken objective George.
Yanmıyor, tamam. Benim niye sırtımda baston var lan?
Gel lan. Hop kırdım birini. İndirdim birini. Çok iyi çok iyi.
Yeditepe beni şaşırttın.
Şimdi C'yi bombalayacağım.
Öyle. Sen bombada mısın?
Evet uçaktayım ben.
Tamam senin yanına geliyorum. Çıkıyor mesela.
Bizim başka düşman uçağı yok mu ya?
Çok fazla olmayabilir.
Tamam Ertigün. Teşekkür ederim.
We have lost objective Apples.
Ha, nereye bombalıyor?
A'yı.
Bu tanka bir şey yapmaz.
A'yı bombaladım.
Arkamızda uçak var.
Arızalandık, arızalandık. Tamirdeyim. İdare et. Patlayacağız.
Bizim uçak şu.
Patlayacağız, inin inin.
Oğlum bari combat arenasında patlasaydık ya.
Maalesef onu ayarlayamıyorum. Aa, ben kurtulmaya çalışıyorum şu an. Bir dakika, tamir edebilirsem ben bir daha doğarsın üstümde. Kurtuldum.
Buldun mu? Çok güzel.
Evet.
Ben öldüm.
Ah be kardeşim ya.
Atladım oğlum sen öyle değil.
Biliyorum ama ne yapayım, riske mi atsaydım?
Bir de alan dışına atladım. Bizim full bizim uçak var oğlum. Hiç karşı uçak yok.
Patlatıyoruz adamların uçağını çünkü.
Var mı kumda birileri?
C'yi bombalayacağım. Allah, bir şeyler oldu. Görüntü gitti. Tamam, hallettik.
Birine vurdum lan.
Çok güzel.
Yalandan birine vurdum orada.
Yalan değil, yalan değil. Saf yetenek.
Nasıl manevradır be?
D'yi kaybediyoruz.
We have taken objective Apples.
Nereye?
Y. Alıyor muyuz şu an?
Ben atladım aşağıya.
Tamam.
Paraşütü açamadım ama. Onu <laughs> Evet, ben uçakta bir şey yapamıyorum ama ya.
Yapma be.
Arkadaki silahıyla. Boşa şu an AFK gibiyim. 12 kere ölmüşüm bak bu el.
We have lost objective Butter.
Bak burada kesin nişancı var.
Tamam, uçaktayım ben.
Uçaktaki bana atıyor lan. Bizim elemanı öldürdü. Dur kaldırayım onu bari de. Bak direkt şey verdi. Bunu öldürdüler mi? Öldürmüşler lan.
Bana gelebilirsin. Ben safe'deyim istersen tabii. Büyük bir uçak var. Onu yiyelim ya, dur.
Ha, G'de bir uçak dolanıyor. Ona bir şey yapsana ya.
Nerede o, gördüm.
We have an armored train en route.
Mehmet abi geliyor.
Patladı.
Baba uçağa bak. Ben araba aldım.
Hop. Yaraladım onu en azından. Tamam. C'nin üstüne bir flare atıyorum.
We have taken objective Duff.
Lan uçağı vursanız önümüze gidiyor. Hangi emirleri?
Hop.
Ha burada.
Our armored train has arrived.
Nerede o uçak?
Ha, E, C'nin üzerinde şu an.
Gördüm.
Sollu gidiyor. Önümüzde adamlar var. Bilerek öldürdüm onu.
Hadi doldur doldur, cephane doldur.
Oğlum bizim adam vuramıyor ya.
Hadi lan.
Bunların hepsi öldü mü?
We have lost objective Duff.
Helal adamım benim be.
Vurdum biraz. Lan. Kendi uçak arkadaşlarım beni düşürüyor şu an.
We have taken objective Edward.
Tamirdeyim. Uçağım düşüyor.
We have taken objective Butter.
Ah, ölmedim ama öldüm. Tüh.
Bizim de tank gelmiş yanımıza da onu vur. Aa, Himmet abi girdik içeriye.
11'e 8.
Araba var mı ya? Araba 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 yok.
Hadi bakalım.
Trende doğuyorum lan.
Trende mi doğdun? Çok güzel. Çok güzel kankim. Şimdi G bölgesini alabiliriz istersek.
We have taken objective Duff.
Var mı eleman burada?
Kanki E'yi veriyoruz. Soner lider sen olmuşsun.
Ben liderim oğlum.
Emir ver E'ye emir ver, alalım puan gelsin ekstradan.
Emir mi vereyim?
Evet.
Hangi emirleri?
Öldüm öldüm
We
F mi?
öldüm.
have lost objective Edward.
Öldüm. Kahretmesin ya. Of. E'yi verdik kanki, geçmiş olsun. Yapacak bir şey yok.
Tamam, F'yi alıyorum.
P'yi mi alıyorsun?
F, F.
Hayır, doğamıyorum şu an orada maalesef. D'de de doğabildim. Aa, ya böyle bir şey yok. Adamın önünde mi doğdum ben gerçekten?
Oğlum atı taradım, atı ölmedi lan.
Evet, at biraz zor olabiliyor maalesef.
We have taken objective Freddy. We have lost objective Duff.
B'de elemanlar var.
Ulan sniper'ı ne diyeyim senin, hadi be. Neyse, yok edilen vasıtayı bana yazdı.
Şimdi G'yi de alıyoruz.
Bizim bu tren nereye gidiyor acaba?
Ben sanırım ki
Lewis Gun bastırma mı alayım?
We have taken objective George.
tamam, tanktayım ben.
Ben de trendeyim.
Yeah, enemy plane. Sighted, an enemy soldier. Enemy shock trooper, stay alert.
Aa, yukarı çıkmıyor.
Lan
We have lost objective Freddy.
tamam mı? Sniper sen çok kaşınıyorsun ha. Onu da aldım.
Lan neye saldırıyor ben göremiyorum ki ya.
Ah. Zırhlı araç.
D'de dur işte, D'yi alalım ya. Bizim uçak o.
Sahra top attı. Denk getiremedi. Çok güzel. Bas bas, yanına git, yanına git. Lan oğlum yamultma. Allah seni kahretmesin.
Tren patlayacak şimdi.
Patlayacak mı?
We have taken objective Duff.
Evet, 26 canı kaldı. Kimse tamir etmiyor, edilmiyor galiba.
We have taken objective Charlie.
Scout, you see it?
Patladım. Tamir mi edilecek tren? Bir dakika.
Treni tamir edemiyorsun galiba ya.
Bana tamir aleti var. Denerim istersen. Ama ben F'ye gelemem şu an. Öyle bir sıkıntı var. Çünkü F'de adam manyak gibi adam var şu an F'de çünkü.
Oğlum kurşun atınca ne kadar toz çıkarıyor bu.
Hep de bizim uçaklar var ha.
Şu an tamir ediliyor evet. Biri tamir ediyor. Sen dur ya. Nerede bu tank?
Geliyorum, geliyorum oraya geliyorum. Riske gireceğim, araçla geliyorum. Oh.
Tren patladı.
Yapma be.
Adamın canı az. Ölmedi ama.
Dur şunu tamir edeyim, kullanırız. İki tane zırhlı aracımız var burada. Tamir edelim, kullanırız. Edemedik kanka.
Nerede?
Patlatıldı.
Patladı mı?
Ben de patladım, araç da patladı. Olmadı. İstediğimiz gibi olmadı ya. F
Arkamızda atlı olmuş.
Neredeyiz oğlum? Kim var?
Looking at a bomber.
Düşman uçağı.
Himmet abinin üstünden doğalım da Himmet abi niye sese girmiyor oğlum?
Bilmem ki. Bombardıman uçağı var yukarıda. Bizi bombalarsa sıkıntı.
Enemy pilot sighted.
Ben buradayım oğlum zaten.
Pilot geldi. Aa abi hoş geldin.
Pilotu vurdular. Abi hoş geldin. Niye ses çıkarmıyorsun abi?
Bak burası sıkıntılı mekan. Adamların
Kırılmıyorum.
Over there is enemy cavalry.
doğduğu yerdeyiz direkt.
Yaşıyor mu?
We
Tank var, tank
At var, at var.
have lost objective Duff.
var. Tank vurdu.
Nerede? Bende tank savar bomb şeyi var.
Tank geliyor. Abi benim öldüğüm yerin hemen önünde.
Hemen patlatalım.
There's some ammo.
Benim öldüğüm yerin hemen önünde. Arkanızda kalıyor şu an. Ben niye sizi doğamadım ha? Biri öldü. Geliyorum onun yanına. Biri yok. Burada kim öldü bizden? Biri ölmüştü.
I can see one of their soldiers.
Bak kaldırmışlar.
Ah.
Tank sıkıyor ben.
At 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 geldi, at geldi, at geldi. Öldürdüm atı.
Sıkıyor.
We have taken objective Butter.
Beyler E'den sniper'lar bize bakıyor. E'den sniper'lar bize bakıyor.
We have taken objective Freddy.
Sular savunma emri versene kankim F'ye.
Nereye nereye?
F'ye savunma emri ver. F'nin üstüne Q bas.
We are losing.
Geliyorum.
Some ammo. Take it.
Abi hiçbir şey yapamam da basıyorum. Biz D'ye mi gidiyoruz?
Yo, F'deyiz.
Bir D'ye emir ver diyor oğlum.
Ben sana F'ye savunma emri ver dedim kanki. F demedim ki.
F'de tankı patlattım.
Ha, nereden geçmiş gidelim.
Ulan köpek uçak, senin aklını alacağım şimdi, bekle.
Böyle ateş altında diyor. Himmet abiye gideyim hem can vereyim.
Ah, öldürdüm. Öldüm. Beni kaldırabilecek mi adam acaba? Geliyormuş, tamam. Eyvallah güzel kardeşim benim, cansın.
There's ammo.
D'den
You see him, the shock trooper.
Sniper vurdu ya.
nişancıyla bakıyor.
<clears throat>
F'yi tutmaya çalışıyor. Aa, bombardıman uçağı bizi bombalayacak.
Thomas.
Himmet abi kaldırayım seni.
Olur.
Yapma be. Bomba atma.
Biliyorum.
Hayır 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 hayır. Hayır.
We are losing.
Sonra tam altında adam var.
Burada abi zaten 78 vurdum adamı.
Aa, uçağı patlattım.
Nerede oyun?
Uhu.
Kazandık mı? Yok. Hayır.
Be.
Kazandık oğlum, nasıl kaybettik?
Neyse şey olarak kaldı. Abi Osmanlı değildik biz maalesef. <laughs>